Evet, PROCOLD takımından Kerem var yanımızda. Çok rahat bir galibiyet oldu. Farklı bir şekilde kazandı takım. Görüşlerini alacağız şimdi.
Vallahi güzel bir galibiyetti. Arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Rakip arkadaşlarımıza tebrik ediyorum. 2 hafta kötü başladık. Bundan sonraki seriyi düzelteceğiz demiştik. İnşallah düzelteceğiz. 3 haftada iyi gidiyoruz. Bundan sonraki maçlar inşallah umduğumuz gibi geçer.
Tebrik ediyoruz biz de. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Boğaziçi takımından Gürkan var yanımızda. Sanki takım son dakikalarda biraz toparladı gibi oldu Gürkan. Ama yine farklı bir şekilde kaybettiniz. Ne düşünüyorsun? Görüşlerini alacağız şimdi.
Öncelikle iyi akşamlar. Yine takımımız gerektiği kadar performans gösteremedi bugün. Takım olarak yine kötüydük. Birlikte organize olamadık. Yeterince yine idman yapamadık herhalde. Takım oyunu biliyorsunuz, futbol oyunu. Takım olmadan olunmuyor. Öncelikle rakip oyuncularım ve arkadaşlarımın ayağına sağlık. Onlara teşekkür ediyorum. İyi bir maç izledik. Söyleyeceklerim bu kadar.
Tebrik ediyoruz biz de.
Herkese teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreçte daha başarılı olmak için çalışacağız. Daha iyi olacağız inşallah. Herkese iyi akşamlar.
Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz güzel kazandığınız günleri görmeyi. Tebrik ediyoruz, başarılar diliyoruz.